Sevgili izleyiciler, Van'da zehir tacirlerine yönelik operasyonlar devam ediyor. Bugün yine İpek Yolu'nda bir iş yerine operasyon yapıldı. Operasyonda birçok sıkıntı vardı aslında. O sıkıntıyı isterseniz izleyelim. Çünkü ilk kez ismini duyduğum ecza ele geçildi. Sentetik ecza. İlk kez duydum bunu. Belki ileriki süreçte sentetik eczanın bu uyuşturucu kaçakçıların yeni maddesi mi bilmiyorum. İşte ele geçirildi. Tam 593.150 adet sentetik ecza ele geçirildi.
Van polisi bir yandan göçmen kaçakçılığıyla uğraşırken diğer yandan da yasa dışı yollarla giriş yapan kaçakçılık olaylarını önlemeye çalışıyor. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri il ve ilçelerde haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti, nakli ve depolaması faaliyetlerini yürüten şahıslara yönelik çalışmalarına devam ediyor. Ekipler bu kez İpekyolu ilçesine bir iş yerine operasyon düzenledi. Narkotik dedektör köpeği Zeus ile yapılan operasyonda 593.150 adet sentetik ecza ele geçirildi. Ele geçirilen maddelerle ilgili olarak bir şüpheli ise gözaltına alındı.